Merhaba, ben Doktor Tahsin Aydın. Toros Devlet Hastanesi'nde kadın doğum uzmanıyım. Ocak ayı serviks kanseri farkındalık ayı. Serviks kanseri hakkında biraz bilgi vermem gerekiyor. Serviks kanseri 45 yaş altı kadınlarda dünyada ölüm sebebi olarak ikinci olarak gözüken çok önemli bir kanser. Maalesef bu kanser türü hakkında çok bilinçli olmadığımızı fark ettik. Bu konuda hastanemizde seminer vermeye karar verdik. Serviks kanseri erken teşhis edilebilen, prekanseröz lezyonları bir takım tetkiklerle anlaşılabilen bir kanser türü. Tedavisi de bir takım aşılarla, bir takım tetkiklerle erken saptanabilen bir kanser türü olduğu için önemli. Rahim ağzı kanserlerinde özellikle bayanlarda düzensiz kanama, bazen kasık ağrısı, ilişki sonrası kanamalar, düzensiz adetler görülebiliyor. Bunlarda farkında olmak lazım ve doktora mutlaka muayene olmak gerekiyor. Bir takım tetkikler, işte simir tahlillerimiz var, bir takım HPV testimiz var. Bunlarla beraber kanserojen lezyonları erken tanıyabiliyoruz. Aynı zamanda konu şu açıdan çok önemli. Dünyada belki de aşıyla tedavi edilebilecek ilk kanser türü olma özelliği var. Aşısı var yani. Aşı yapıldığı zaman kişi serviks kanseri olmuyor. Bu kadar da kolay. Dünya bu aşıyı uyguluyor. Özellikle gelişmiş ülkelerde. İnşallah bizim de Sağlık Bakanlığımız bu konuda çalışmalar yapıyor. Yakında aşı çalışmalarının bizde de başlayacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi özellikle belli yaşlarda bu aşının yapılması gerekiyor. Bu konuda ilgili seminerde ben bilgi vermeye çalışacağım. Bu konu gerçekten çok önemli bir konu. Kadınlarda özellikle meme kanserinden sonra rahim kanseri, rahim ağzı kanseri özellikle çok önemli bulgularıyla, belirtileriyle, tedavisiyle, korunmasıyla özellikle bayanların mutlaka bu konuda bilinçlenmesi ve mutlaka simir testi, HPV testi için kadın doğum polikliniklerine, KETEM'e, ilgili kanser birimlerine mutlaka başvurmaları gerekiyor. Teşekkür ediyorum.